Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir sınıftaki öğrencilerin notlarını 100 üzerinden girip kaç tane öğrencinin A, kaç tane öğrencinin B, C, D ve F notlarını aldığını ekrana basan programı yazacağız. İlk olarak değişkenlerimizi tanıyalım arkadaşlar. Int diyelim, notu diyelim. Öğrencilerin A, virgül B, virgül C, virgül D, virgül F diyelim. Ve kullanıcıdan cout değişkenleri girmesini isteyelim. Yani notları girmesini isteyelim, yüzlük notlarını. Ve çıkış için de -1'i girmesini isteyelim. Öğrencilerin diyelim notlarını giriniz. Çıkış diyelim için -1 giriniz diyelim. Ve while döngümüzü yazmaya başlayalım arkadaşlar. While notu -1'den farklı olduğu sürece bu işlemleri gerçekleştir diyelim. Parantezimizi açalım. If diyelim notu büyüktür ve eşittir 90 ise bu öğrenci A alsın. Then şey yapalım. A'yı artıralım. İlk önce şunları tüm değişkenlere 0 eşitleyelim arkadaşlar. Başlangıç değeri 0 olsun. Bu şunu ifade edecek. Hangi nottan kaç tane ise onu ekrana bastıracağız. Daha sonra notu dedik. A'yı 1 artırmış olduk. Ve if diyelim. Notu parantez içinde yine aynı şekilde büyük eşittir 80 ise B'yi artırsın bu sefer arkadaşlar. Tabi burada bir şeye dikkat etmemiz gerekecek. Onu açıklayacağım şimdi. Önce yazayım, daha sonra açıklayayım. Değişiklik yapacağız birazdan. Notu büyük eşittir 70 ise C değerini artırsın. If notu büyük eşit ise 60'tan D'yi artırsın. Ve şey diyelim. If notu Notu küçüktür 60'tan diyebiliriz. Aslında else de diyebiliriz ama bunu niye else demediğimi birazdan açıklayacağım arkadaşlar. Küçüktür 60'tan ise F değerini artırsın. Şimdi arkadaşlar burada aslında bir hata var. Onu açıklayacağım. While'ı kapatalım. Buradaki hata şu arkadaşlar. Kullanıcı örneğin 95 girdiğinde ne yapacak? Bu 95 ifadesi bu şu şart sağlandığından dolayı A'yı 1 artıracak. Aynı şekilde buradaki nota bakacak. Notu değeri 80'den büyük mü? Evet. Çünkü 95 girmiştik. Bu şartla sağlanacak. B'yi de artıracak. Aynı şekilde C de artırmış olacak. Ve dolayısıyla program çalışmayacak. Yani çalışacak ama istediğimiz sonucu vermeyecek. Dolayısıyla bunları else if diyeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde bu da else if. Bu da aynı şekilde else if olacak. Ve bu da aynı şekilde. Yani bu şart geçersizse bu şartı kontrol edeceğiz. Geçerli ise 90 alacak ve bu şartların hiçbirine bakmayacak ve programdan çıkış yapmış olacak. Bu şart geçersiz diyelim. Bu şart da geçersiz diyelim. Mesela 75 girdik. Dolayısıyla bu şarta gelecek. Sonuç bu şart geçerli olduğundan dolayı C'yi artıracak. Bu şekilde programımızı sonlandırmış olacağız arkadaşlar. Fakat şunu dikkate almamız lazım. Programcılıkta önemli hususlardan bir tanesi de kullanıcının her türlü değeri girebilme ihtimalini düşünmemiz lazım. Kullanıcı 0 ile 100 arasında bir değer girmeyebilir. 0'dan küçük, yani eksi 1 dışında bir değer de girebilir. Eksi 5 girebilir örneğin. Ya da 100'den büyük bir değer girebilir. Dolayısıyla o zaman şu şart geçerli olacak. Eğer 100'den büyük değer girmişse biz ona direkt A notunu vermiş olacağız. Ya da sıfırdan küçük herhangi bir, yani eksi 1'den küçük diyelim. Çünkü eksi 1 girdiğimiz zaman program çıkış yapıyor. Eksi 1'den küçük bir ifade girdiği zaman onu da F olarak değerlendirecektir. Tabi not sistemde, yüzlük sistemde bunlar olmadığından dolayı mantıksız olacak. Dolayısıyla yapmamız gereken şu olacak arkadaşlar. Şunu diyebiliriz. If deriz notu ifadesi, bunu tabi farklı şekilde de yazabilirdik. Ben böyle yazayım dedim. If notu ifadesi büyüktür sıfırdan ya da büyük eşittir diyelim. Büyük eşittir sıfırdan ya da pardon v diyeceğiz. Ve notu ifadesi küçük eşittir 100'den ise bu ifadeler gerçekleştir. Bunların tamamı bir şöyle parantez alalım arkadaşlar. Şuradaki bu while'a ait olan, yani şu döngü while'ın içindeki döngümüz arkadaşlar. Şu ifadede bu if'e bağlı yapılarımız, if yapıları şuna bağlı. Dolayısıyla ne yapacak program? Hızlıca bir göz atacak olursak arkadaşlar, cout'la öğrencilerin notlarını girmesini isteyeceğiz. Eksi 1 ile çıkış yapacak. While notu eksi 1. Not eksi 1 dışında ifade ise buradaki işlemler gerçekleştir diyeceğiz. Eksi 1 girene kadar bu işlemler gerçekleşecek. Eğer notu <clears throat> 0 ile 100 arasında değilse, yani bu işlemlerin hiçbirini yapma. Yani bu aralıkta olduğu sürece buraya gir. Artık hangisi ise, yani not değeri ne ise onu bir artır diyoruz. Aksi takdirde direkt şu if'e girmeyecek. Geçerli olmadığından dolayı buraya girip while'e gelecek. Tekrar bizden notu değerini girmemizi isteyecek. Tabi biz burada cin ile notunu girmemiz lazım öncelikle. Cin notu dememiz lazım. Şimdi burada değeri gireceğiz. Daha sonra karşılaştırmaları yapacak. Ve son olarak da arkadaşlar ekrana kaç tane A, kaç tane B, kaç tane C, D ve F notunun alındığını yazalım. Cout diyelim. A tane öğrenci A notunu aldı. Daha sonra B tane öğrenci B notunu aldı diyelim. C tane öğrenci. Hatta şunu kopyalayalım arkadaşlar. Tekrar tekrar aynı şey yazmayın. C tane öğrenci C notunu aldı. D tane öğrenci D notunu aldı. F tane öğrenci F notunu aldı diyelim. Ve bunu noktalı virgülle sonlandıralım arkadaşlar. Bu ifadelerin daha güzel yazılması için arkadaşlar şöyle yapalım. Bundan sonra ters slash n ile bir sonraki satıra geçelim hepsini. Bunlar da aynı şekilde.
Aynı şekilde şunu yazdıktan sonra da bir sonraki satıra geçsin. Bir sonraki satırdan notlar girmeye başlayalım. Şurada programa göz atacak olursak arkadaşlar herhangi bir hata göremiyor gibi. Compile ve run diyelim. Öğrencilerin notlarını giriniz. 15, 20, bunlar hepsi 60'tan az. 30, 60'tan az 3 tane not girmiş olduk. 85 verelim. 87 olsun. 95, 100, bir tane de büyük rakam girelim. 154 örneğin. Ve eksi 1 ile programımızı sonlandıralım arkadaşlar. İki tane öğrenci A notu girdi. Evet, 95 ve 100 var. Gördüğünüz gibi 154 sayısını almadı. Yani A notu olarak almadı. İki tane öğrenci, şuradaki ifade noktayı sonra yapmış olduğumuzdan dolayı nokta aşağı kaymış. İki tane öğrenci B notunu aldı. Yani 80 ile 90 arasındaki notlar B idi. Yani 90'dan küçük ise ve 80'den büyükse buna B demiştik. 85 ve 87 değerleri. 0 tane öğrenci C. C de arkadaşlar 60 ile 70 arasındaydı. 60 ile 70 arasında herhangi bir değer girmediğimiz için 0 tane öğrenci C notunu aldı dedik ve 0 tane öğrenci D notunu aldı. O da bakalım arkadaşlar. Pardon, 60 ile 70 arasında olan arkadaşlar 70 ile 80 arasında C demiştik ve dolayısıyla 70 ile 80 arasında herhangi bir değer girmedik. Aynı şekilde 60 ile 70 arası da D idi. Bu değerde girmediğimiz için 60 ile 70 arasındaki değer 0 dedi. F notu da arkadaşlar 0 ile 60 arasında. Yani burada küçüktür 60 diyor fakat biz burada girilen değerlerin sıfırdan büyük olması ve 100'den küçük olması ifadesini söylemiştik. Dolayısıyla 3 tane F notu aldı. Yani 15, 20 ve 30 rakamlarda F notunu almış oldu. Bu şekilde programımız sonlandı. Fakat şurada dikkat ederseniz 154 değerini girdiğimiz zaman eklenmemesine rağmen herhangi bir uyarı vermedi. Aslında burada herhangi bir uyarı yazmış olsak daha güzel olacak arkadaşlar. Şöyle diyebiliriz. Yukarıdaki else'den sonra girmiş olduğunuz değer aralık dışında, yani 0 ile 100 aralığı dışında gibi bir uyarı verebiliriz. Bunu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şu dıştaki if'den sonra yazarız bunu. Yani if gerçekleşirse, yani şu şartlar gerçekleşecektir. Bu şart sağlandığı zaman, eğer sağlanmazsa buradan çıkış yapıp programa devam edecektir. Ve biz şöyle yapalım. Else if diyelim. Ve not ifadesi Sıfırdan küçük, küçüktür, eksi 1 pardon, ya da notu ifadesi büyüktür 100'den ise bu sefer şey desin, cout diyelim. Girmiş olduğunuz not geçersizdir diyelim. Peki arkadaşlar, burada neden else kullanmadım? Yani niye else kullandım? Çünkü else deseydim, yani bu aralık dışındaki değerler, yani sıfırdan küçük ya da 100'den büyük olan değerlerin tamamı için deseydim, program eksi 1 girdiğimiz zaman çıkış yapacaktı. Çıkış yapmış olmasına rağmen yanlış not girdiğiniz ifadesini basacaktı. Fakat biz eksi 1 ifadesini, rakamını sadece çıkış yapmak için kullanıyoruz. Yani yanlış not olarak değerlendirmiyoruz. Eksi 1'e girdiğimiz zaman program çıksın diyoruz. Dolayısıyla else diyerek bu aralığı eksi 1'den eksi sonsuza ve artı 100'den daha büyük rakamlar için yapmış olduk. Bu şekilde kullanıcıya uyarı vermiş olduk. Şimdi tekrar compile ve run diyelim. Eksi 5 diyelim örneğin. Girmiş olduğunuz not geçersizdir dedi. Fakat eksi 1 ifadesini girmediğimizden dolayı program devam edecek. 45 yazalım. 78 diyelim. Daha sonra 165 diyelim. Girmiş olduğunuz not geçersizdir dedi yine aynı şekilde. 95 diyelim ve eksi 1'e tıklayarak işlemimizi bitirelim. Ve girmiş olduğumuz yerlere bakalım. 78, 45, 78 ve 95 girdik. Dolayısıyla bir tane A 95, bir tane C 78 ve bir tane F notu aldı 60'tan küçük olduğundan dolayı. Bu şekilde programımızı sonlandırmış olduk arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.